Çankaya'nın tabii değişime ihtiyacı var. Bunu yalnızca ben söylemiyorum, bütün Çankayalılar söylüyorlar. Biz de Çankaya'da değişime izin istedik. Çünkü Çankayalılar değişime izin verirlerse biz de projelerimizi Çankayalılarla buluşturacağız. Ee, biliyorsunuz hep söylenir. Derler ki Çankaya Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi diye. Ben buna inanmıyorum. Çankaya Cumhuriyetimizin kalesi. Çankaya dünyaya açılan bir pencere. Çankaya'mız Türkiye'nin en önemli ilçesi. Çankaya Atatürk'ün ilçesi. Biz Çankaya'mız yirmi beş yıldır bir çöküşün içerisinde olduğu için, ben biliyorsunuz bir siyasetçi değilim. Daha henüz dört ay önce bu e, işin içerisine girdim. Bütün Çankayalıların dertlisi olarak girdim. Ben bir sivil toplumcuyum, iş adamıyım. Bugün Çankaya'mız bir çöküş içerisindedir. Daha klasik belediyecilik hizmetleri bile yapılamayan Çankaya'da biz uluslararası projelerle, dünyayla rekabet edebileceğimiz projelerle ortaya çıktık. Ben bir proje adamıyım. Hazırlıklarımı yaptım. Çankayalılara bunları e, sunuyorum. Projelerimizle biz artık Çankaya'yı, o makus talihini değiştirmek istiyoruz. Basit, klasik belediyecilik hizmetlerine mahkum etmiş ki belediye. Yani bu hizmetleri belde belediyesinde bile yapıyorlar. Yani Çankaya'mız bugün çöpü kaldırımı, e, otoparkı, çocuklarımızın, yavrularımızın park alanlarını konuşur haline geldi. Bunu bile yapamadılar. Çankayalıların elli yıl gerisinden gelmektedir belediye. Belediye diye bir şey yok, belediye yönetimi diye bir şey yok. Ve Çankaya'mızda bir çöküş vardır. Biz Çankaya'da herkesin kazanacağı, bütün insanlarımızın huzur içerisinde, mutlu içerisinde yaşayabileceği, kent hayvanlarımızın, doğamızın, çevremizin, çehremizin en iyi şekilde olabileceği bir Çankaya tasarladık. Ee, yaklaşık beş yıl içerisinde otuz bin kişiyi işe yerleştirmeyi düşünüyoruz. otuz Mart'a kadar AK Parti Çankaya Belediye Başkan adayım. Ben otuz Mart'ta Çankayalılar izin verirlerse ve göreve getirirlerse Çankayalıların belediye başkanı olacağım.
Peki çok kısaca.
Katılımcı demokrasiye inanan birisiyim. Bütün insanlarımızın katılımcı olmasını sağlayarak Çankaya'mızı bu makus talihinden hep beraber kurtaracağız. Çankaya'da işte çok affedersiniz de yani odunu koysanız seçilir, şapkayı koysan seçilir derlerdi. Böyle bir yapı vardı. Şimdi babadan oğula geçmeye başladı Çankaya maalesef. Çankaya, Çankayalılar her şeyi biliyorlar. Bu bir yerel seçimdir, bir genel seçim değildir. Yerel seçimlerde Hizmete bakılır, projelere bakılır, projeyi uygulayacak olan kişiye bakılır. Herkesin siyasi düşüncesine, ideolojisine saygısı olan birisiyim. Bütün partilerin siyasi marka değerine ve seçmenlerine, ideolojilerine saygım var. Ama benim tembelliğe, beceriksizliğe, üretmeyen bir yapıya e, saygım olamaz. Eğer ilk kez bizim partimize oy kullanacaklarsa Çankaya'da bana borç oy versinler diyorum.